Ne?
Sen teyzeden ne istemiştin? Onları tekrar söyle bakayım.
Nasıl söylemiştim ben gerisini? Teyze bana bir şeyler al demiştim. Ne demiştim?
Ne demiştin?
Ha tamam demiştim teyze bana şey al. Teyze şey bana ne alacaktın? Şey alsana. Hani bir tane Barbie var ya. Barbie'nin evini al. Bir de Barbie'nin çocuğu var ya Kelsey. Bir de deniz faresi. Bir de neydi? Ha konuşan. Konuşan.
Lol bebek mi?
Evet, bir de lol bebek. Bir de konuşan Mickey fare. Hani böyle Mickey fare var ya, konuşuyor. Bir de ne söylemiştim?
Kızım bir de de ki kışlık kıyafet gönder bana de ki.
Bana kışlık kıyafet gönder. Bir şakba, bir de evliden, bir de
Atkı.
atkı. Bir de ne gönderecek?
Bir de ki eşofman, tişört.
Bir de aşağıman tişört. Bir de kıyafetle bot ya da ayakkabı.
Ne bulursa göndersin değil mi? Hiç kıyafetim kalmamış de ki.
Hiç kıyafetim kalmamış. Hepsi ama hepsi bana küçük geliyor ya da hep bazıları beni acıtıyor. Kıyafetim kalmıyor.